Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Özel sebeplerden dolayı acilen Ankara'ya gelmem gerekti. O yüzden yanıma mikrofonu almayı unuttum. Hazır Ankara'ya gelmişken Next Level alışveriş merkezinde bulunan oyuncakçıları sizler için çekmeye karar verdim. Şimdi hep birlikte alışveriş merkezinin içinde bulunan oyuncakçıları gezip hangi modeller varmış onları hep birlikte inceleyeceğiz.
Mağazaları gezmeye Toy Shop ile başlıyorum. Burada Toy Shop'un girişinde hemen Lego koymuşlar. yüzde otuz indirim varmış. Seçili Lego ürünlerinde yüzde otuz var. Burada Dreams setleri var. Mesela şurada bir tane Space Bus gördüm. Size onu göstereyim. Lego setimiz bu şekilde. İçerisinden birçok minifigür çıkıyor. Sonra baktığım zaman burada işte City setleri var. Burada Ninjago setleri var. YouTube kanalımda da bir tane Ninjago seti alıp bunu yapmayı düşünüyorum. Ama hangi Ninjago yapacağım bir türlü karar veremedim. Ne olduğunu söylemeden direkt size fiyatını göstermek istiyorum. Burada tekli Hot Wheels'ler var. Burada bir tane Fiat beş yüz var. O dikkatimi çekti rengiyle. Önler bu şekilde. Arka taraf hiçbir şey yok görüyorsunuz. Bakalım başka hangi modeller var. Şöyle baktığım zaman göstermek için yine Fiat beş yüz var. Bir tane kırmızı, aralarda kötü modeller var genelde. Şurada bir tane Time Attack var. Modeller genel olarak kötü eski olan modeller kalmış. Burada bir tane Ford Connect var. Ön tarafında ve arka tarafında hiçbir maalesef detay yok. Hemen üst tarafta bir tane Toyota var. Bu şekilde jantları falan bayağı bence güzel. Ön ve arka tarafında aydınlatma detayları var. Yan tarafa hemen geçelim. Burada bir tane Ford Escort R S iki bin var. Şöyle baktığım zaman aşağıda değişik bir model gördüm. Bu neymiş? Fastbed Hauler. Rengi falan bayağı dikkat çekici. Bunun üstüne model koyabiliyorsunuz. Yan tarafa geçtiğimizde bir sürü Dodge Van var. Burada alt tarafta yine arka arkaya iki tane Dodge Van var. Burada tek başına yine bir tane Dodge Van var. Ön tarafta da bir tane yetmiş S var. Dışı bu şekilde kaplamalı. Şöyle üst taraflara bakıyorum. Dikkat çekici bir model arıyorum güzel böyle ama maalesef yok. Arka tarafta neler var? Şu Legoların olduğu yere gideyim. Burada bunlar Lego değilmiş. Pardon, Legolar ileride sağ tarafta. Burada böyle süper kitler falan var.
Legoların oraya gittiğim zaman burada Friends'in Lego setleri var. Bu Friends ve Disney'ler genelde böyle sol tarafa koyuyorlar. Nedenini hiç bilmiyorum. Burada böyle City setleri var. Çok güzel polis setleri, klasik setler. Burada Kreatör'ün üç in bir seti var. Yan tarafta teknik set var. Üst taraflarda böyle Ninjago'lar var. City'nin Ray seti var. Bundan kendime fazlasıyla almıştım. Üst tarafta City seti var. Yan tarafa geçtiğimiz zaman burada klasik setler var. Dış taraftan kolaylıkla gözüksün diye buraya Expecto Patronum'ları koymuşlar. Altta Dreams'ler var. Burada Marvel'ler var. Burada Harry Potter'ın Quidditch maçı var. İçerisinden bir sürü böyle figür kafası çıkıyor. Arka tarafını çevirip size şunu göstermek istiyorum. Burada üç tane farklı antrenman yapabiliyorsunuz. Sağ tarafta gösterdiği gibi bir fırlatma mekanizması var. İki kişi keyifle bunu fırlatarak oynayabiliyorsunuz. Alışveriş merkezinde Toy Shop'tan çıktıktan sonra yan tarafta bu mağaza dikkatimi çekti. Burada yüzlerce Funko Pop var. Böyle Star Wars falan var burada. Star Wars'un çok güzel Funko Pop'ları var. Şöyle size uzaktan göstereyim neler var. İlk defa görüyorum bu mağazayı ve dış kısmından gördüğüm zaman hayran kaldım. Burada böyle Deadpool var. Alt tarafta burada Harry Potter'ın birçok figürü var. Alt tarafta Albus Dumbledore falan var. Ya Funko Pop'lara giriş yapmak istemiyorum çünkü ipin ucu gerçekten kaçacak. Her gördüğüm Funko Pop çok hoş duruyor. Bu alt tarafta LeBron James var. Yan tarafları şöyle size mümkün olduğunca hani göstermeye çalışıyorum ama hangi birini göstereceğim gerçekten bilemiyorum. Mağazanın içine şimdi girelim biraz bakalım. Burada model arabalar var. yirmi dört ölçekli Jada'lar var burada. Mazda R X yedi, Prime otuz dörtler var burada. Alt tarafta Veliler var. Onlara pek girmek istemiyorum. Burada bir Solido var. E otuz altı kasa B M W. Hemen alt tarafında siyah renkli bir E otuz var. Jantları falan efsane. Yan tarafta böyle motosikletler var. bir bölü on ölçekli. Burada bir tane iki yüz altı G T I var.
Burada da yine bir E kırk altı B M W. Üst tarafta bir Volkswagen Caddy var. Burada E kırk altının siyah renkli olanı var. Jantları falan mükemmel. Burada Supra var. Burada bir tane R otuz beş var, Nissan. Üst tarafında da kırmızı bir Porsche ve Ford Mustang G T Cobra var. Mağazanın dış tarafından yüzlerce Funko Pop gözüküyordu. Bu da iç kısmındaki yüzlerce Funko Pop. Burada da yine kendinizi kaybedebilirsiniz. Böyle bir sürü güzel Funko Pop'lar var. Burada mesela Ron, Harry ve Hermione'nin üçlü bir Funko Pop seti var. Yan tarafta da bunları tekli olarak alabiliyorsunuz. Burada Severus Snape ve Sirius Black var. Üst tarafta böyle bir Harry Potter'ın figürü var. Duvardan geçme sahnesi. Yan tarafta önceki videolardan hatırlayacağınız Dilberay ablamız var. Ve maalesef mağaza içerisinde bu şekilde bir reyon buldum. Daha doğrusu Hot Wheels model araba hurdalığı diyebilirim. Burada mesela Ford Escort R S iki bin var. Şu güzelim modelin şu kartonetin bir şekline bakın isterseniz. Burada Dodge Viper var ama yok. Böyle bir model var. İlk defa görüyorum. Şöyle bakınıyorum buralara neler var diye. Burada bir school bus var. Böyle alınabilecek bir güzel bir model var mı diye bakınıyorum ama pek bir şey bulamadım. Zaten kartoneti bu şekilde olan modellerden olabildiğince uzak durmaya çalışıyorum. Mağazanın genel görüntüsü bu şekilde. Birçok elektronik konsollar var burada. Oyunlar ve oyuncaklar var. Funko Pop'lar var. Koleksiyon değeri olan figürler ve model arabalar var. Dış taraftaki vitrinde de bir sürü model araba var. Mesela burada yirmi dört ölçekli Milestone'un çok güzel modelleri var. Burada Datsun beş yüz on var mesela. Bunun Mini G T'de vardı. Çok güzel bir model gerçekten. Hızlı ve Öfkeli serisinden Mazda R X yedi var. yirmi dört ölçek model araba koleksiyonu yapıyorsanız bu modeli bence kesinlikle alın. Burada beyaz renkli bir Supra var. Hemen altında yine bir Toyota Supra var. Burada Brian'ın R otuz dördü var. Üst tarafta yine R X yediler var. Burada üç tane üst üste konulmuş R otuz beş var. Yan tarafında bir bölü on ölçekli motosikletler var.
Alt tarafta D T M modeller var böyle. Mercedes yüz doksan Evo iki bin dokuz yüz doksan bir model. Hemen alt tarafta bir tane Porsche dokuz yüz on bir Turbo var. Onun da altında bir tane E otuzumuz var. Roll cage'leri falan çok güzel. Yan tarafa geçtiğimiz zaman yine bir E otuz bizi karşılıyor. Volkswagen Caddy var burada. Jantları falan efsane. Volkswagen Caddy alacaksanız bu turuncu renkli olanı tavsiye ederim. Hemen üst tarafında yine bir yüz doksan Evo iki var. Yan tarafa geçtiğimiz zaman tabii ki de Porsche R W B var. Rengi falan çok güzel bunun bu arada. Jantlarla birlikte çok uyumlu durmuş. Alt tarafta Alpina B altı üç nokta beş B M W'miz var. Onun hemen altında E kırk altı var bir tane. Yan tarafında bir tane Subaru var. Üst tarafında E kırk altının son çıkan E kırk altılardan siyah E kırk altı var. Yine son çıkan modellerden biri olan Toyota Supra var. Bu Supra M K iki olarak geçiyor. İkinci kasa. Alışveriş merkezlerine gelince D N R'lara uğramadan tabii ki olmaz. Burada hemen girişte bir regularlar var ama burayı çok dağınık olduğu için biraz sonra geri döneceğim buraya. Duvar tarafında böyle güzel modeller gözüküyor gibi. Bakalım neler varmış. Burada böyle fiyatı görüyorsunuz. Yine yorum yapmayacağım. Beşli setler var. Ama ne yazık ki beşli setlerin içerisinde pek de güzel model olduğunu söyleyemeyeceğim. Tekli setlerin de fiyatları bu şekilde. Şurada bir tane model var. Bu neymiş? Cool Kombi var bir tane böyle. Burada yine karşımıza bir tane Ford Escort R S iki bin çıkıyor. Bu modelden bende fazla vardı galiba. Onu belki Instagram'dan çekiliş yapıp verebilirim. Şöyle aralara bakıyorum güzel modeller var mı diye. Burada bir tane motosiklet buldum mesela. Bu neymiş? Hemen bakalım. Honda C B yedi yüz elli Cafe diyor. Cafe Racer dedikleri motosiklet. Ön far detayı yok. Arkada stop detayı yok ama fiyata gelince fiyat güzel fiyat. Burada bir tane uzun kart buldum. Bu neymiş? Hemen bakalım. D C koleksiyonundan The One Star. Bu şekilde gözüküyor. Şöyle ön tarafa koyayım. Belki Batman seven birisi görür alır. Arka taraflarda da bir şey yok. Burada bir tane böyle bir model var.
Alt taraflara şöyle bakıyorum. Aa, burada bir tane mesela Mazda var. Mazda Peru şu şekilde gözüküyor. Ön tarafı böyle. Üstte dekalleri var. Arka tarafta yine bir stop detayı yok maalesef. Ama üstünde dekal var en azından. Arka tarafta bir tane daha var hatta. Mazda Peru. Yan tarafta aa burada bak mesela çok güzel bir tane Jeep var bu şekilde. Bunun da rengi, boyası falan bence çok güzel. Bak bu dört çarpı dört ya da Jeep biriktirenler alır bence. Matchbox'lar var. Şöyle bir tane trailer'ımız var. Motosiklet taşıyan. Bundan da bende fazla olması lazım bir tane. Bunu da eklerim. Şu R S iki bini de eklerim. Bir belki Instagram'dan çekiliş yaparız. O yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Burada bir tane Dodge Power Wagon diyor yetmişlerden. Bu da gene güzel bir model. iki yüz liralık modellerini oraya koyayım. Belki görüp de almak isteyen olur. Aa, burada bir tane Baja varmış. Bakınıyorum başka bir model var mı arada diye ama maalesef. Şimdi gelelim hurdalık kısmına. Hurdalıkta böyle bir el arabası var. Bunu arkaya atalım. Burada yine kırmızısı var. Bakalım kaç rengi daha çıkacak. Burada neymiş bu? Audi Quattro. Çok güzel model ama görüyorsunuz kartonet nasıl kırılmış. Alt tarafta bir sürü Dodge Van var. Bu şekilde bir tane Matchbox var. Evet, yine bir Dodge Van. Henüz kartoneti falan kırılmamış. Az bir şey hasar almış yan taraflar. Ama en azından alınabilecek durumda. Bu neymiş? Şurada bir tane motosiklet var. Bu ne? Bakalım, Honda'ya benziyor. Yok, Ducati'ymiş. Ducati Desert X. Ducati'nin motoru mu varmış? Bunu bir araştırayım ben. Hiç görmemiştim önceden. Şu alt tarafta yine bir tane Ford Connect var. Kartonet falan gene kırılmış tabi. Burada kırılmaması mümkün değil zaten. Bu sistemi acil kaldırmaları lazım.
Bugün sizler için Next Level alışveriş merkezindeki oyuncakçıları gezdim. Videonun başında belirttiğim gibi Ankara'ya acil geldiğim için maalesef yanımda mikrofon yoktu. Seste oluşacak olan problemler için kusura bakmayın. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.